Evet, Azur Lane yapımcılarının yaptığı Azur Promilia'nın oynanış videosu çıktı. Hadi neler vaat ediyor bakalım. Öncelikle oyun Palworld'e benziyor. Eğer Palworld ve Genshin gibi gacha fetişiniz varsa bu oyun tam sizlik. Oyunda şu anlık dört tane ırk var. Bunlar Furarian, yok olmadı. Şöyle diyelim. Oyunda dört tane ırk var. Bunlar hayvanlar, cüceler, kendini beğenmiş uzun kulaklılar ve insanlar. İnsan için yaratıcı bir şey bulamadım. Karakterlerin gözüktüğü yeri dinamik yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ben bu olaylara bayılıyorum. Her bir panelde karakter pozunu değiştiriyor. Mükemmel. Oyunda köl, pardon, hayvan yoldaşlarımız var. İsimleri Kibo diye geçiyor. Gidip bunları sopalayıp biat et, biat et, biat et deyip köl yoldaşınız haline getirebiliyorsunuz. Gayet eğlenceli bir mekanik gibi duruyor. Oyunda olmazsa olmaz bosslarımız var. Eğer Honkai Impact ve P G R gibi oyunları oynadıysanız aynı orada olduğu gibi bossların elit kalkanları var. Bunları kırınca düşman sersemletmeyip daha fazla hasar alıyor. Basit bir mekanik ama etkili bir mekanik. Hazır bosslardan bahsediyorum. Açık dünyasına gelelim. Oyun diğer açık dünyalarda olduğu gibi puzzle çözüp düşman patakladığımız bir sistemi var. Ama şöyle bir şey var abi. Binekler var oyunda. Binekla binek binek. Sadece karada da değil bu arada. Havada uçan binekler de var. Videoda suda giden binekleri göstermediler ama büyük ihtimalle daha eklemediler. Eklerler, onu merak etmeyin. Peki kaynakları açık dünyada nasıl toplayabiliyoruz? Şöyle bir şey var. Açık dünyada kaynakları bulduğunuzda köl kibalarınızı oraya yerleştirip çalıştırabiliyorsunuz. Aynı Palworld'da olduğu gibi. Hazır köl şey neydi lan bunların adları? Ha, kibalarınızın başka kullanım yeri olan ev sistemi gibi bir şey var. Tarla sürüp bu tatlış köl kibalarınızı atayarak farm yapabiliyorsunuz. Evet, temel şeyleri anlattım. Beni asıl heyecanlandıran küçük detaylara bakalım. Öncelikle düşmanlara saldırdığımızda combo sayısının çıkması ve altında ne kadar hasar vurabildiğimizi görmek mükemmel olmuş. Kaçma saldırısını tam zamanlı tutturduğunuzda aynı Honkai ve P G R'da ve Bayonetta'daki Witch Time gibi bir etki kazanıyorsunuz. Bu güzel bir şey, karakterler arası geçişi tatlı yapmışlar. Tatlış köl kibalarınızın savaşa katkısı derken savaş mekaniği bayağı eğlenceli duruyor. Oyun hakkındaki görüşüm şu. Çoğu kişi Wuthering Waves çıktığında Genshin Killer olarak görüyor bu oyunu. Ama ben görmüyorum. Durun hemen sen nasıl Wuthering Waves'e taş gibi demezsin lan demeyin. Şöyle bir sıkıntı var oyunda. Genshin hyper casual dediğimiz bir etikete sahip. Yani şöyle etliye sütlüye bulaşmadan nane toplamayı seven dedelerden oluşuyorlar. Sen bunlara saniye saniyesine dikkat etmesi gereken taş mekanikli bir oyun verirsen bu tempoya dayanamazlar. Ama Azur Promilia gibi chill duran ve dövüş sistemi de casual normal arası gidip gelen bir oyun, bak işte o zaman o Genshin Killer olur. Evet arkadaşlar, beş yüz abone için geç de olsa teşekkür ederim. Açıklama kısmına ve yoruma Discord sunucusunun linkini atıyorum. Gelin anime, manga, webtoon ne varsa konuşabiliriz. Çok tatlış bir sunucu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne düşünüyorsunuz yazmayı da unutmayın. Ben kaçıyorum. Hadi bay bay. Ha bu arada Genshin'in av.
くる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 りんくるくるりんくるくるくるくるくるりん。